Nasıl?
Kanka benim TikTok'um bozuk mu ya? Ha?
Kanka bir telefonla konuşacağım, geleceğim.
Valla TikTok'ta niye açmıyorum? Sıkılıyorum ya. Yani bilmiyorum. Bir yarım saat falan böyle muhabbet ediyoruz. Sonra kaçasım geliyor direkt. Bir de bu yayında içemiyoruz falan ya, o yüzden. Benim profilimde şu an görünmüyor mu şeyim? Canlı yayında olduğum. Ya hiç sorma Ceren ya. Yine patlatmışlar. Ha tamam, görünüyormuş. İyi papatya, evdeyim. Öyle oturuyorum. Burası muhafazakar bir villa arkadaşlar. Abartıyor onlar. Siz bakmayın onlara. Ahmet yine keten pantolonu mu giydin? Siyah şey giydim. Böyle salaş bir şey giydim. <laughs> Arkadaşlar hazır donmuşken yenelim şunu ya.
Geliyor mu sesim?
Ha şu an geliyor.
Sırtımdan vuracaktınız.
Aynen kardeş.
En son yapacak insan sensin Ahmet Fatsa.
Şaka yapıyorum oğlum.
Nasıl ya?
Oğlum sen sırtını döndüğünde emin ol sırtından ben insanlara bakarım. Sana bir şey yapmasınlar diye.
Aslan dost.
Kar tanesi ne fenalımı gördüm be. Dünkü bölüm mü? Dünkü bölümden mi bahsediyorsun? Arkadaşlar bol bol bir çift tıklayalım bir iki dakika da.
Ahmet bugün kanka bugün şey oyun oynuyoruz beraber.
Bir gidelim keşfete. Ha. <laughs>
<laughs> Sen bir şey değil mi?
Ya oğlum ya. Ben tendir diyotu söyleyemiyorum ya.
Tentriot. Tentriot.
Söyle bakayım. Söyle.
Kanka benim dilim zaten peltek.
<laughs> Şimdi söylesene bir.
Tentriot işte.
<laughs>
Tentriot. Arkadaşlar ekranı çiftler misin?
Oğlum yavaş yavaş heceliye heceliye söylüyorsun ya.
İyice karışıyor.
Karışıyor. Bak şimdi yapayım bir.
Tentriot.
Tendir diyot. Tendir diyot.
Tendirdiot mu? Tentriot mu? Tendirdiot kanka.
<laughs> Sen ne söylüyordun? Sen bir şey söyleyemiyordun ya. Sağ ol Sıracığım.
Kanka bana öyle şeyler... <laughs>
Ne?
Tentriot. Tentriot.
Hayır, senin söyleyemediğin bir kelime vardı ya fragmanda.
Tentriot. Var var. Oo. Yaralacak mı?
Burak normalde de konuşamıyor diyor. Burak pelteklik gibi bir şey var değil mi sende? Bir şey var yani.
Olsun. Biz de seni böyle sevdik güzel kardeşim.
Keke, kekeme Burak.
Keçeme Burak. Yarım Burak, yarım. Tamamdır Ceren, vazgeçtik.
Faruk, kuzen teşekkür ederim.
Hadi aşağı zor bir kelime yazın, Burak söylesin.
Burak senden büyük sevgilim oldu mu? Arkadaşlar genelde benim hayatıma giren insanlar benden büyüktü zaten.
Senden büyük insanlarla sevgili mi oluyorsun sen?
Dışarıdaki hayatımda öyleydi.
Yakıştı mı oğlum?
Neden?
Ay.
Babanım <laughs> beni çıldırdı.
Kim, nenen mi? Nenenin ellerinden öperim kardeşim.
Eyvallah can.
Nenenin gelip senin enseye bir şaplağı yok mu peki?
Oo küçükken ne dövüyordu beni var ya. Çok dayak yedim.
Ordu'ya gittim arkadaşlar, evet. Yine gideceğim. Ordu'ya bayılıyorum ya. Sağ ol isimsiz.
Bir dakika.
Renkler ve zevkler. Abi son 15 saniye, aramızda fark yok ya. Yenelim ya şu arkadaşı. Bak sadece melek çift tıklıyormuş, görüyor musunuz?
Yağmur.
Başka çift tıklayan yok.
Arkadaşlar yenileceğiz herhalde, evet.
Feyza'cığım hadi. Hadi. Papatya teşekkür ederim. Zeus teşekkürler.
O kadar.
<laughs> Sıla'cığım teşekkür ederim. Bir tanesin. Bir tanesin Sıla.
Başaramadık mı lan?
Başaramadın kardeşim.
Oğlum ne oldu şimdi ben anlamadım.
Öyle.
Oğlum iki arkamızı döndük hemen yenildik ya.
<laughs> 1-1 oldu, 1-1. Kazandık.
Fenomenler tutuklanmış, dikkat edin. Kim tutuklanmış arkadaşlar?
Kim ya? Herkes fenomen oğlum artık.
Arkadaşlar ekrana.
Feyzacığım seviyorum seni Feyza. Arkadaşlar benim sesim güzel de bazen programda çok bağırdığımı görüyorum ve utanıyorum hafiften, böyle kızarıyorum yani.
Bir tuhaf konuşuyorsun ya. Nasıl bir tuhaf konuşuyorum? Ben teşekkür ederim.
Niye bu kadar bağırıyorum? Ama abi şimdi programda biraz sesini duyurman gerekiyor, anladın mı? Yani öyle değil mi Burak? Hani yani bir mevzu.
Aynen öyle.
Eyvallah Zeus Show. Sağ olasın kral.
Şşş. Oğlum neler neler lan. Mevzular derin arkadaşlar. Kanka pelteklik var ya bende o yüzden.
Hız görevi başladı, 30 saniye. Ne bu hız görevi ne?
Messi mi Kakku mu?
Hız görevi ne Burak?
Kanka 2x, 2x işte.
2. Ha anladım. Hediye verme puanı hedefi. Oğlum bu iyice beni... Aa 150 tane hediye görevi açıldı. Hadi yapalım şunu.
Evet bizde de öyle.
Dostlar, arkadaşlar, Feyza.
Kim?
Gökyüzünü tutamam.
Feyza, Zeus, Sıla.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar son 50 hediye puanı.
Zeus.
Ahmet bizi yeniyor arkadaşlar bakın.
Eyvallah. Hadi son 50 puan, 10 saniye kaldı. Şu görevi tamamlayalım abi.
Yenildik mi?
Yolla, yolla. Son 30 saniye. 30 tane ulaşıldı. Tamamdır.
Tamam kral geldi. Yanlış anlama Ahmet.
Geldi mi?
El patron.
Eyvallah Zeus.
Teşekkür ederim.
Kim geldi kral?
El patron geldi.
El patron mu? Burada var oğlum el patron. Zeus var.
Kanka el patron yanlış anlama da burada.
Zeus var, Sıla var.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Arkadaşlar 2x.
Burak'a şarkı çıkaralım diyoruz ya.
İnşallah.
Burak'tan şarkıcı olur mu? Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bu şarkı El Patron'dan benden El Patron'a gelsin.
Oo, ne oldu? Arkadaşlar bu durum biraz üzdü ya Feyza.
Halimizi
Bu durum üzdü bizi Feyza.
Dost demiştim El Patron geldi diye. Yanlış anladım.
Geliyoruz dost kavgana, tüm dertlerine de koy çantana. Sağ sol boş tantana, hepimizin gözleri de kapkara.
Cans.
Nasıl yapacağız şimdi?
Dost.
Yetişebilecek miyiz acaba?
Çaldır sazları, agalar tüm cazlara.
<laughs>
Ceren onu ben bile söylemiyorum. Nöroşirurji.
Nöroşirurji mi?
<laughs> Abi evi gezdirdin mi geçen? Didem. Geçen ev turu yaptık ya. Sen yoktun.
Bak dünya kuştur öyle değil. Aşırı olur artık ama bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum zaten arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz aramız açıldı Burak'la. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani sizi de yormak istemiyorum ama kaderimize teslim mi olacağız?
Öyle arkama döndüğüm an vurdular beni.
Ne yapacağız? Bilmiyorum. Zortingen oldum Bekir.
Düşman.
Zortingen. Didem yine yapacağım bir ara.
Editleri görüyorum arkadaşlar. Oğlum geliyorsun arada bir böyle bir...
<laughs> Feyza geçmiş olsun görüşürüz.
Bak bak geliyorsun arada bir böyle winlerimi alıp gidiyorsun, ben anlamadım yani. Gültepe'den selamlar. Aleykümselam.
Ahmet sayende hareketlendi program. Bugünkü çok komikti.
Kanka beyin cerrahi denirmiş.
Evet.
Nöroşirurji.
<laughs> Adam.
Nöroşirurji.
Beyin cerrahisine mi deniyormuş?
Aynen. Nöroşirurjimiş.
Eda'cığım hoş geldin. Kimsesiz kız. Sağ ol, teşekkür ederim. Son 40 saniye var. Var mı? Sürprizimiz var mı bir?
Söz.
İnanıyor musunuz böyle bir sürprize? Arkadaşlar aramızda var mı? Sürpriz sever.
Bakalım.
Gönlü bol.
Hani ne oldu senin el patronlara ne oldu ben anlamadım.
Benim el patronlar yoruldu ya. Canları sağ olsun. Ne yapalım? Bizim o zaman şeyimiz bu kadar.
Selin. Teşekkür ederim.
Sağ ol Delal'cim. Teşekkür ederim.
Sen varım yanımda yalnız.
Ya kanka ben çünkü TikTok kullanmıyorum abi. Ben girmiyorum ki. Bu adamlar her gün TikTok'ta.
Ya sen nasıl bir algıcısın? Yalandan var ya.
Ya her gün açın bakın yayınlarına ya.
Ha ağla bir de bak bayıl bir de.
Her gün yayındasın her gün.
Oğlum kim yayında? Sen arıyorsun kanka hadi gel yayın yapalım diye.
Ama tamam da arada bir diyorum ben bunu. Sen bugün de sen bana dedin.
E kanka ne yapayım beni oğlum adamlar bir dakika.
Şimdi bak beni sinirlendirme ha. Ben TikTok yayını açmanın meraklısı olsam her gün açarım lan.
Şşş, şş, bir şey diyeceğim. Kerem arıyor diyor kanka yayın açalım. O arıyor yayın açalım. E ben de ne yapayım açıyorum.
Tamam. Tamam geliyorum alıyorum binlerini işte elinden gidiyorum. Serini bozuyorum gidiyorum.
Alacaksan sen al dost.
Eyvallah kardeşim sağ ol bir tanesi. Sağ ol. Bu TikTok ama beni bilerek şeye çıkarmıyor. TikTok'un benimle bir sıkıntısı var ama bilmiyorum nedir ya. <laughs> Ahmet sen çok fenasın, öpüşme videosunda nasıl bir parfüm kokusu çekmişsin? Ben arkadaşlar parfüm kokluyorum orada. Asla kötü niyetim yok orada.
Arkadaşlar orada adam şey yapmayın. Selin teşekkür ederim. Ahmet parfüm markası çıkıyor.
Abi şöyle bir iki dakika çift tıklasak yükseleceğiz, çoğalacağız da TikTok siz beni popüler yapmıyorsunuz kanka yani. Ayıp ediyorsunuz.
Arkadaşlar 4 kişiden gül alabilir miyiz? 2x oluyor sonra.
4 kişi takip etmesi gerekiyormuş şu an beni.
Mamoşum.
4 kişi takip edebilir mi?
Cansınız.
Sevgili izleyenler.
Hiç olmayacak.
Gideceğiz ya, kamp yapacağız.
Evet kampa gideceğiz. Muhabbet eder
Didem böyle şeylere ihtiyacım yok da heves ettim be. O yüzden. Yoksa <laughs> kanki o tablo biraz sıkıntılı ya.
Yani sabah bir uyandım oğlum tabloya bir bakayım dedim. Bu ne lan dedim.
Kanka ben harcanmadım Şevvalcim ya. Beni kim harcayacak canım benim? Niye harcasınlar? Yasin haberini görmediniz herhalde.
Eh eh eh.
Bir şarkı açalım ya bize.
Tekerleme söyle Burak. Tekerleme nasıl söyleyeyim? Dilim zor dönüyor zaten.
<laughs> Çocuk zor konuşuyor. Tekerlemeyi nasıl söylüyor?
Kur'an çarpsın. <laughs>
Bak bu da diğer tablolar.
Aleykümselam.
Zaten görmüşsünüzdür de.
Oo Ahmet. İlayda teşekkür ederim. Oğlum tripodlar falan filan.
Tabii artık TikTokçuyum.
Büşra'cığım teşekkür ederim. Kanka oğlum benim bile tripodum yok lan.
Alalım sana bir tripod.
Ben TikTokçu muyum sen gibi?
Feyza, ben sanata çok yakın bir insanım. Çok severim. Yani tiyatro izlemeye giderim. Ne bileyim. Arada böyle ressam arkadaşlarım var. Onlarla görüşürüm. Şair arkadaşlarım var mesela. Burak gibi şair arkadaşlarım.
Kanka söyleme oğlum millete. Ahmet.
Aa pardon.
İlayda teşekkürler.
Aşırı elit bir insanım. Çok kültürlüyüm.
Şuracığım teşekkür ederim. Arkadaşlar fena ya.
Melike ben. Okuyorum Melike'cim.
Farklı bir detay.
Burak'ın tabloyu zamanı geldiğinde göstereceğim.
Ahmet
Fenomenlerin hepsi hapiste. Kim abi fenomenler?
gel gel bu PK'yı yap. Bak bir tane buna başlayalım. Eğer bunu ben alırsam tabloyu göster. Sen kazanırsan ben de bir şey söylersin. Onu söylerim. Tamam mı?
Tamam hadi bakalım tamam. Ben kazanırsam bunu patlatıyoruz arkadaşlar. Ekrana çift tıklayalım bak.
Arkadaşlar ben kazanırsam tabloyu göstereceğiz.
160-170 kişiye düşmüşüz.
Sadece görmeniz lazım o tabloyu yani. <laughs>
Ya bu ne olacak?
Selin teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim. Artık çoğu kadın takma takma şey takıyor popoya. Bak <laughs> şimdi bir mesaj geldi de yukarıdan, oradan aklıma geldi.
Kanka insanlar seviyor yani.
Abi artık milletin <laughs> Ulan arkadaş ya neyse.
Kanka şu, farkında mısın? Artık kadınlar hep birbirine benzemeye başladı.
Evet.
Emir teşekkür ederim kardeşim.
Evet arkadaş. Sen kazanırsan Tansu'yla son chat'i göstersin. Tamam. Cezayı siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Ona göre kazanırsak Burak'a istediğimizi yaptırıyoruz. Bak ben söylemeyeceğim.
Biz de kazanırsak arkadaşlar
Aşağıda oylama yapacağız. Aşağıda oylama yapacağız.
bence biz
Aa birisi demiş ki sen kazanırsan buna Tansu yazdıralım demiş.
arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bundan sonra çıkıyorum ben. Hatta üstümü değiştireyim ben.
Ha aynen.
Çünkü şey kanka çocuk gelmiş. Ben bir üstümü değiştireyim arkadaşlar. Bunu alıyoruz ve gidiyoruz. Tabloyu gösteriyor Ahmet.
Arkadaşlar.
İlayda'cığım teşekkürler.
Kim, ben mi? Yok lan, ben kalktım geldim, yeni yeni oturdum. Abicim burası benim salonum. Nereye oturayım? Şimdi beni küfür ettireceksin ha.
Oğlum sinirlenme lan.
Diyor ki sabahtan beri aynı yerde oturuyor.
Ahmet.
Oğlum salonum burada, televizyon karşımda. Nereye oturayım? Nereye oturmamı istiyorsun yani? Gideyim evin odalarını gezip gezip farklı odalarda mı oturayım yani?
Oğlum boş ver, görmezden gel.
Bak Vamoş demiş ki sen kazanırsan Burak ne yapacak? Vamoş hadi sen belirle cezayı.
Ama
Ne yaptıralım Burak'a?
vay be. Hayata bak.
Ne yaptıralım?
Kaybediyoruz yani ha.
Kardeşim kamera açıkken değiştirsene üstünü ya.
<laughs> Ya Ahmet.
<coughs> Alnına Tansu yazsın diyor herkes. Niye böyle diyorlar?
O kadar değil de.
O yapmaz mısın onu?
Oğlum öyle şey mi olur? Çocuk muyuz ya?
Ne alaka abi, ceza cezadır yani. Ne yapıyorsun oğlum? Ne sıkıyorsun oğlum öyle fıs fıs? Fıs fısla mı banyo yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Luka bekliyor ya. Dost bekliyor. Dost.
Ha gelmiş mi?
Ha. Dost.
Burak'ı ıslatacağız arkadaşlar kazanırsak.
Oğlum bir kazan. İnşallah kazanmazsın dost.
<laughs>
İyi ya.
Benim TikTok niye böyle 300-400 kişi izliyor en fazla?
Benim de öyle.
Seni şu an kaç kişi izliyor?
Ha?
Kaç kişi izliyor?
470.
E tam aynı sayılır. Gökyüzü, gökyüzü. Teşekkür ederim canım benim. Hadi arkadaşlar son 50 saniye. Şuna şu cezayı keselim ya. Bunu ağlatalım, öyle yollayalım dışarıya.
Böyle bir dünya yok. Ahmet Fatsa.
Yok kanka bak sözünü aldım. Harbiden her cezayı yapacaksın. Yoksa vallahi yüzüne bakmam kardeşim.
Cano tamam, sen de şimdi gideceksin. Göstereceksin tabloyu.
Tamam oğlum gösteririz. Ama yenemeyeceğiz herhalde ya. Öyle görünüyor. Son saniye golü gelmeyecek gibi.
Arkadaşlar son saniye atabilirler, haberiniz olsun yani.
Son saniye golü gelmeyecek gibi. Millet üzüldüğü için bence sana yapmayacak bunu ya. Tamam Ceren anladım, tehlikeliyim. Gelecek mi son saniye? Gelecek mi? Ahmet cezalara yer değiştirsin. Gelmedi. Gelmedi. Tamam ben sana tabloyu mu göstereceğim?
Ha?
Evet kanka. Ne haber abi? Sağ ol. Evet. Dost.
Evet, Burak'ın tabloyu göstereceğiz arkadaşlar.
Aşk.
Oo Luka.
Nasıl yani?
Kankam ne yapıyorsun?
Arkadaşlar tabloya bakın şimdi tabloya.
Tamam mı? Hayır, yok öyle bir şey işte. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey bak. Dost.
Sıkıntılar ha.
Oğlum bu ne oldu buna ya?
Arkaya şey at.
Ne?
Yok şeyini koy. Ban yeme. Ayaküstü.
Nasıl koyuyorum?
Efektlere gel.
Bir dakika arkadaşlar.
Kanka bak. Burak'ın tablosu bu. Luka gördün mü Burak'ın tabloyu?
Efektler kanka.
Kanka
Şu mu?
arka plan var bak sağ üstte. Sağ üstte, sağ üstte arka plan var.
Yeşil ekran. Evet.
Arka plana TikTok yazanı koy. Koy bir şey koy arka plana. Arkası gözükmesin yani. Aynen o kadar.
Benim yukarıdaki tabloyu göstersem ban yer miyim?
Ahmet. Yok. Abi muhakkak.
Dur bakayım, o tabloyu da göstereyim. <laughs>
Sağdan yukarı mı?
Ya oğlum niye davet yolluyorsun?
Dost soldan. Nereye gideceğiz?
Kapatacağız ya.
Efendim?
Dost ban yemiyormuşum arabadan.
Bak bu da diğer tablo.
Söyle.
Oğlum terbiyesiz herif.
<laughs>
Utanmıyor
Ben dinliyorum. Ne?
Burada nasıl bak?
Girme ona.
Kim baktı arkadaşlar?
Of. Hadi biraz manzara izleteyim size ya.
Hani girme onu, biliyorum onu. Girme. Hayır.
Ay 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 ay. Kanka ben ormanda yaşıyordum biliyor musun?
Olsun güçlü olsun tablosu. <clears throat> Ben de benim manzaram nasıl?
Jet reklamı bu. Jet reklamı.
Oğlum o ne ya öyle? Ha şey.
Manzara?
TikTok anlamasın diye mi yapıyorsun bunu?
Evet kanka.
Ha?
Evet.
Onu bilmiyorum. Onu istiyorsan gir. Yine de senin için kötü bir itibardır ama öbürünü girme.
Ben aşağı iniyorum koltuğuma.
Dost kemeri tak. Kemeri takmayı unuttum ya.
Neyse kafana göre.
Arkadaşlar ormandayım.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Ne reklamın adı ne?
Beşiktaş.
Beşiktaş mı? Oh.
Ya reklamın adı ne?
Burak doğasında ormanda.
<laughs> Gelin oğlum benim eve.
Terbiyesizler. Ne?
Gece gelin gece. <laughs>
Hanım.
Heh, başımıza belalı.
Ha?
Gelin ifşanız çıksın. <laughs>
Problem olmaz herhalde. Ya yine de ben öyle bir reklam vermezdim de sen bilirsin.
Beşiktaş'ta nereye gideceksiniz?
6 ay boyunca çalışacaklar işte sen de onu diyor.
Bilmiyorum ki.
Ha belli değil mi daha? İyi bakalım. Sen bana niye şey açtırdın ki? Ben kapatacaktım yayını.
Ama
Zaten yeniyorsun oğlum beni sürekli.
Oğlum ben de sana ayıp olmasın. Sana ayıp olmasın diye.
Kardeşim sürekli yeniyorsun oğlum ya.
Ne bileyim ben. Amacım da o değil.
Bayıl bir de.
Ne işim olur?
Ne?
Ben almıyorum.
Güzel.
Hayır.
Şimdi TikTok anlamıyor mu senin arabada yayın açtığını yani? Vamoş'cum teşekkürler.
Sıkıntı olmasın. Ne sıkıntı olacak arkadaşlar? Sesinin duyulması.
Yok. Benim sana senin kinim yok.
Hani 2x başlamadı mı? Ne konuşuyoruz Tuğçe?
İyi, ne yapayım? Afiyet olsun.
Son 2 dakika arkadaşlar. 2 dakika sonra görüşürüz.
Afiyet olsun.
Kardeşim Beşiktaş'ta hangi mekana gideceksiniz?
Tamam.
Ben sizin fanınızım da.
Bilmiyorum diyorum.
Ben senin fanınım.
Bilmiyorum.
Uzaktan sizi kessem.
Bilmiyorum diyorum.
Vamoş'cum teşekkür ederim.
Nasıl yani? Gerçekten mi Vamuş?
Bero ben dışarı çıkıyorum da çok story atmıyorum dışarıda.
Vay be.
Triplere gelme Vamoş.
Dost soldan. Dikkat et.
Bizim okulun oraya çıkıyorum.
Dikkat et orayı vurmadan altı.
Sağ ol Dilzar.
Ne var oğlum altında?
Şey var ya.
Ruh hastası mı?
Oğlum orada şey.
Hadi bunu yenelim öyle yolcu edelim.
Vamuş teşekkür ederim. Sağ ol. Gerek yok.
Ay Vamoş. Tabii. <laughs> Trip attın ya hemen bak geldi.
Konuş mu Oğlum bu.
<laughs>
Oğlum beni algılanma lan.
Allah! Orman içinde Luka.
Lukam ne yapıyorsun?
İyi kanka sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi kardeşim ne olsun.
Ne yapacaksın?
Oğlum Burak.
Ya aa, ne lan?
Soldan.
Ha, düz dost.
Ahmet villamda sinek var mı?
Enerji.
Yok.
Ne de güzel olmuşsun yeşiller içinde sen.
Ay, eyvallah kardeşim. Oğlum hep beraber oturalım bir gün ayarlasana. Çocukla da birbirimizi...
Ahmet senle oturanın ayağı boktan çıkmıyormuş öyle duyum aldım.
<laughs> Aynen. Aynen oğlum. Bak eğer korkularım varsa çekincelerim benle takılma.
Zaten bizi zaten bizi paralamaya yaratıyorlar. Bir de seninle oturursak vallahi hayat sinemamızı yok ederler.
Kankam
Kalemini kırarlar yani.
şöyle bak ben açık açık diyorum kanka.
Olmuş. Teşekkür ederim.
Benimle sevgilisi olan adam takılmasın abi. Benimle evli olan adam takılmasın. Kanka yoksa direkt patlıyorlar ya. Kesinlikle patlıyorlar yani.
Ha?
O bu kadar da düşünceli bir adamsın lan. Helal olsun.
Ama kanka öyleyim gerçekten öyle. Ben adamın hayatını niye düzenini bozayım? Şimdi aa yenildik mi ya?
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Hadi kankam siz de dikkat edin kendinize.
Ahmet seviyorum seni dostum.
Kanka dur dur.
Hadi görüşürüz.
Kapamadan önce şunu söyleyeyim.
Dur bir şey söyleyecekmiş.
Senin bu söylediğine sessiz kalırsam lagaluga olacak. Benim sevgilim yok kanka. Yani
Oğlum ne bileyim öyle haberler gördüm ben.
bu oturalım anlamına da gelmiyor ama <laughs> benim sevgilim yok yani, haberin olsun. Sonra derler aa 8 kaldı sevgilisi yok falan.
Oğlum şey haberler gördüm ya o yüzden. Yoksa
Zaten bir dünya yaftalıyorlar.
<laughs>
tamam.
Sağ sol.
Soldan dostum. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi hadi dikkat edin kendinize. Gençler görüşürüz. İzleyen ederim. Hediye atanlara da dikkat edin kendinize. Hadi bay bay.